ERDEM İLE OYUNA GEL'den hepinize merhabalar değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Ekiple birlikte pompalı ve tava challenge yapacağız. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. O zaman hemen oyunumuza devam edelim. Yusuf gel Yusuf.
Hadi.
Sen sağdan, sen sağdan, ben soldan. Öyle yapalım bunları.
O zaman ben direkt sola gidiyorum.
Tamam abi, benim oyun bitmiş.
Gel kardeş, istediğin zaman beklerim seni. Hadi gel bakayım.
Çünkü Yusuf abimden ben korkuyorum.
<laughs>
Erdem sola geldim diyorsun, yoksun ha. Doğru lan, buradan gel.
Kanka bu <laughs> oğlum sen solu sağını mı bilmiyorsun lan? <laughs>
Girmedi hala ya.
Aga ne yapayım sana, bana göre sol, sana göre sağ mı?
Aga bunların ikisi de yok yalnız. Yusuf da yok.
Yo biz buradayız.
Aga bu böyle pusa pusa o.
Yo gel kardeş, biz pusmuyoruz.
Kızı sal moruk.
Hadi be. Bak bayağı hasar verdim Yusuf, sen de Yusuf. Yusuf sağ taraftan geliyor, senin oradan geliyor.
Kızı sal moruk.
Gel gel, neredesiniz abi?
Senin bulamayacağın yerde. <laughs>
Bekle dur, gördüm seni.
Dur bakayım şimdi bak. Beni gördün mü? Ben seni gördüm.
Evet gördüm. Bekle. Kim abi arkalıyorlar Yusuf sağdan Yusuf.
Vurdum bir tane.
Oo. Yusuf bayağı iyi koydun ama ha yalnız. Bekle dur, ben de geliyorum.
Abi yapmayın ya, acıyım bize.
<laughs> Öldürmeyin öldürmeyin.
Abi bu kim? Hakan sen nesin böyle?
Kanka iyi oynuyorum ben ya.
Hadi bakayım, tamam bekle geliyorum.
Hakan bana da bırak lan.
Pompalı oynarım kanka.
Abi içimizden geçeniz yavaş.
Aa olmaz ama.
Oo.
Yusuf ayıp ettin ha.
Abi. Yavaş yavaş ya, ciğerimi söktün, ciğerimi söktün.
Ayıp ettin Yusuf.
Ay gördüm.
Yani yavaş. Bizimki de ciğer be.
Aa. <laughs> Lan nasıl? Silah vurmuyor hocam.
Bekle bekle.
Tabii tabii.
<laughs>
Lan nasıl ölmedin, ağzına yedim pompalı. Aga ya benim
Sıkıntı yok ya. Hallederiz abi.
Lan lan lan.
map çok değişik ya.
Pezo kaçıyordum, bekle bir ya, kurban olayım ya. Bekle dur, geldik, bu maçı çevirebiliriz.
Hadi
Hep de öyle derler.
ama
Hep de öyle derler.
Aynen öyle aynen öyle.
Bu maçı çevirebiliriz.
Hadi bak. Lan.
Lan çık çık önden.
çevirmek için.
Bunlar geliyor.
Aa ben.
As. Hadi be.
Aa abi sen nasıl ölmedin? Kafana yedin ya abi mermi.
Tamam bunu da aldım,
<laughs>
Ya aga <laughs> vallahi billahi ya.
tamam tamam.
Bir tanesini alıyorum, bir tanesi vuruyor ya.
Kardeş bize böyle Yusuf Yusuf sağdan, Yusuf sağdan, Yusuf sağdan.
Ben bir tavalayayım, siz de görün.
Gel abi. Gel abi tavada ben bekliyorum seni.
Oo.
Of bayağı hasar veriyorum ama ölmüyor ya.
Aldım Erdem'i.
Ya ne şerefsizsiniz ya. Bekle. Yusuf bunlar nerede tam olarak? Solda mı hala?
Evet.
Abi senin monitörün kaç ya?
Yedin kanka ama ya.
145 var.
Lan hayır. Kolum gitti.
Abi bu pompalı challenge kim söyledi ya?
Git, git lan benden. Git lan benden.
Abi bu ne abi, adam ölmüyor. Hile mi var sende? Doğru söyle, hile mi var? Abi bence sende hile var abi.
Kanka ben hileyim. Ben hileyim. Ben ölmeme hilesi açtım kanka.
Aa ben de vurdum lan. Ben de vurmuştum be.
Aynen bana vur. Of. Canım mıdıkım var.
Hileyim kanka ben.
Canım bende mıdıkım.
Aynen abi sen hile açmışsın.
Neredesin lan sen? He? Oğlum gel lan buraya, öyle kaçmak yok.
Gele.
Aha canım bayağı bir az.
Neredesin abi?
Abi Arda'ya baksana, zıplaya zıplaya kanguru gibi.
Buradayım ben moruk. Onunki canım bir şu an. Bak canım birdi.
Yusuf hadi Yusuf.
Hatta birden bile az yoktu yani canım. Can diye bir şey kalmamıştı.
Of.
Hadi bakalım. Oğlum iki kişiye de
Erdem abi.
Tamam aldım, tamam aldım, tamam ben onu aldım.
almak adamlık mı lan?
Aldı.
Bir kişiye
Tamam bekle.
Son anda aldı.
de almak adamlık mı lan?
Of.
Bir kişiye de almak adamlık mı lan?
Vay.
İki kişi de alıyorlar bir kişiye ya.
Bekle bekle geliyorsun.
Oyun dondu tam.
Bir kişiye de almak adamlık mı oğlum, bu ne?
<laughs> Abi adamlık değil de. Yani siz de bizim içimizden geçiyorsunuz. Biz ne yapalım?
Abi ya Hakan'a baksana, Hakan'a.
<laughs>
Hakan yapma, ciğerimi söktün Hakan.
Yavaş.
Hakan yavaş.
Tamam bu tamam.
Bu bir.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Oo.
Kanka ambarda ben harbi iyi
Gel.
Çok
oynuyorum.
Fena koydum.
güzel oldu.
Yusuf fazla gitme kanka.
Ya bak ben oynuyorum diye söylemiyorum da harbi oynuyorum yani.
Fazla gitme, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bekle bunları yavaş yavaş.
Ohohoho. Daha nereden aldı?
Aga Erdem olmaz böyle kanka, ben kaçıyorum
Abi baksana ya.
Ne yapıyorsun nereden?
sen.
Ben arkadan indiriyorum, Arda ondan sonra arkadan bana vuruyor. Bak 20-11 hadi bak Yusuf. Hızlı bir şekilde bak, silah silah öyle ne koşuyorsun öyle.
<laughs>
Yapma be.
Oho.
Alırsın. Abi ölmüyor ya. Bunda var ya hile var ha. Şerefsiz ama hile var bunlarda.
Oho.
Cana bak. Cana bak Hakan.
Aga ya var ya 5, bak inanmazsınız istersen fotoğrafını atayım, 500 MS kanka, 532.
Kaçıyor.
Yusuf direkt buradan gel Yusuf. Yusuf bak dikkat et.
Buradan derken ne taraftan kardeş, bize de söyleyin de.
Kardeş öldün ya.
Aga şuna bak ama ba. Of.
Öldün yalnız sen Hakan.
Abo.
Oo, uf, bayağı vurdum.
Oo.
Bayağı vurdum. Eğer ölmezsem ben başka bir şey demiyorum.
Oğlum sen tava almaya mı geliyorsun lan?
Yapma.
Yusuf hoş geldin.
Yapma
Erdem
Video kaç
be.
bak dalgını koçum, bak dalgını koçum.
Yapma be. Bekle geliyorum kardeş yani sen.
<laughs> Oğlum bak olmaz böyle bak.
Yusuf. Kardeş bak yenilmeyelim ya. Neredesiniz?
Kuzu sal moruk.
Yusuf gitti.
İşte bu kadar.
Lan ben vurdum. Ama yeniyoruz kardeş.
Kardeş yenebilirsiniz, hadi bakayım ben burada bekliyorum sizi.
24 bile olsanız yeniyoruz birader. Bana ne, hiç şey yapmam.
Oo Yusuf. Yusuf Mechanic Center.
Mekanik center olma çek.
Uf.
Ne yapıyor bu burada?
Uf.
<laughs>
Burada kanka çekil.
İyi koydu ama. İyi koydu yalnız.
İyi koyarım. Bak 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 bak. Ben açıldım bilerek oynamıyordum.
Ben koydum lan, ayıp değil mi oğlum?
Hadi be abi.
Nereye Erdem nereye?
Size var ya hile var. Yemin ediyorum hile var ya.
Deneme 1 2 3.
Saçmalama lan.
Yusuf hadi Yusuf.
Deneme 1 2 3.
Yusuf hile Yusuf.
Hilelerle oynadım de o zaman videonun başlığına. Aga ya vallahi billahi.
Hilelerle vs at.
Yusuf hadi Yusuf başlıyoruz Yusuf hadi.
Hadi be.
Yani Night Block abi
Mezarcı olup
Yusuf yavaş yavaş.
nasıl vuruştu?
hilecileri öldürürüm.
Ne?
Yani vuruşum nasıldı?
Güzel oldu güzel oldu.
Abi efsane efsane bekle gördüm seni.
Beni nereden görebilirsin lan sen ha? Beni sadece ölüler görebilir.
Beni görüyor.
Aa ölmüyorsun.
Oğlum
Aa. Bak ya Hakan'a bakar mısın ya?
sen kimsin?
Hakan'a bakar mısın ya?
<laughs>
Yusuf. Bayağı bir farklı oldu bak.
Aa bizim beyde bizim beyde çok vurdum. Uf.
Gördün mü hareketi?
Gördüm gördüm.
Abi ben görmedim onu.
Wow.
Ya ben tam o sırada arkama baktıydım. Furkan arkamdaydı.
Yapma kurban olayım bak.
Bana üf,
Havada vurdum kanka. Oğlum bak oradan bakmak olur mu lan
uçuyorsun.
Erdem kaçıyor bak bak.
öyle ha?
Erdem nerede?
Oradan bakmak olur mu oğlum? Wow!
Abi Hakan. Abi sizde hile mi var? Bana mı öyle geliyor bak.
<laughs> Kanka oğlum bu ne birader, kötü oynayınca hile oluyor karşı takım, bu ne?
Abi şey.
Oo ağlayacaksan oynamasaydık Erdem yani.
Harbi abi bu ne birader Erdem.
Yusuf hadi Yusuf.
Mızıkçılık yapma Erdem.
Hay sıçayım bacağınıza ya.
Bir, iki, la.
MS'im düzeldi Erdem.
Yusuf sen hani iyi oynuyordun Yusuf? Bana iyi oynuyorum dedin sen.
Abi kiline bak bence.
E
Ohoho.
Oo.
Erdem ayıp değil mi lan? Berat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Oo kafa yedi, canı çok az.
Abi.
Aldım.
Abi.
Allah Allah. Vallahi rezil olduk. Vallahi.
Birader sona da tava tava yapalım mı lan? Oğlum bak beni kör ettin tamam mı?
Uf. Erdem yallah lobi.
Abi lobi lobi.
Susacaksın.
Kanka MS'im var ya. Aga hayır hayır şimdi tava yapıyoruz. Ama tava yapmayayım ya vallahi MS bir.
Tamam abi tavada yaparız
Tamam.
Üf.
yani sıkıntı yok.
Hepten öyle.
Üf üf üf.
Hep.
Buralar oyunculuk koptu.
Sen nasıl ölmezsin ya?
Sen öleceksin de kardeş ne benim ölmemi mi bekliyorsun sen? Of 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 ya.
Aynen senin
Ya
Ne konuşuyorsun Yusuf?
ölmeni.
önüme çıkma be.
Ay Yusuf'cum.
Of.
Oğlum delirtmeyin lan beni.
Hadi abi.
Kardeş kardeş.
Bak çevirebiliriz bence. Bence çevirebiliriz.
Çevirirsiniz kanka.
Tabii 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 tabii.
Ayıp ediyorsun.
Hemen hemen hemen. Çevirirsiniz.
Çevirirsiniz.
Oy.
Vallahi şu anda çevireceğiz sanki.
Lan amına bak MS'im var ya, normal olduğunda da gelin ya.
Yapma be.
Meydan Xentros Allah'a emanet.
Hadi, hadi görüşürüz.
Be.
Yallah lobi.
Olmadı, başaramadık.
Ya yallah be. <laughs>
Evet arkadaşlar, maalesef ekip olarak 2 vs 2 yaptık. Arda ve Hakan bizleri 40'a 23 mağlup etti. Yapacak hiçbir şey yok. Ben 12 kill, Hakan 20 kill, Yusuf 11 kill ve Arda 20 kill alarak oyunumuzu bitirmiş durumdayız. Eğer sizler de eğlendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Diğer oyunumuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.